De Perfect Kick 2 yerine Crayz Kick oynayacağız. Bu oyunu bileniniz çoktur. Zaten hep reklamlarda falan karşınıza çıkıyor ve ilkten böyle bir sablik yapmak. Bu arada reklamlarda durduracağım videoyu, kapatacağım, reklam bitince şey yapacağım. Veya açacağım. Şöyle yapıp bir niye şut duramıyorum ya?
Kendin gideceksin kaleye.
Kaleye kendim mi gideceğim? Ben şut. Şöyle bir pazar, iki pazar, kaleci, kaleci, noob kaleci.
Versene bir de bana.
Dur. Arkadaşlar yanımda ilk videoda beni satıp kankasıyla oynayan kardeşim var ama artık satmıyor beni. Lewandowski'yi var.
Şey olsun.
Kaleci ile Türk. Arkadaşlar bonus. Bu bonuslar önemli. Ben bonuslarda bütün paraları topluyorum. Toplayayım mı ya? Toplamayayım.
Topla. Ver ben toplayayım, ben hızlı toplayayım.
Ben sablik yapıyorum da para. Bak şimdi pro'ya dönüş.
Çok prolaştı. Ver bunu bari ben oynayayım. Çok güzel.
Dur sana şey vereceğim bundan sonra.
Ne yazıyor?
Bakın arkadaşlar birinci fake atma kuralı. Adam gelirken topu çekin. Zaten pazara gidiyor kendisi. Bakın bu kuralları hep ben buluyorum. Yani hiç internetten bakmadım kesinlikle. Hiç bakar mıyım ben? Benim internetten baktığım hiçbir video yok çünkü.
Göster. Dışarı ver ver ver.
Çatıdan aşağı.
Ver yani.
Dur lan. Ay, daha geçmedik. Ben bundan sonra dedim. Bu oyunda saçma ya. Ben de yüklü ama. Ay, değil. <laughs> Yüklüydü, sildim. Ama yani bir kötü oyun, bir güzel oyun. Bak adamın gelmesini bekliyorsunuz. Kendisi gelince zaten pazarı, aa ben bu parayı almış. Al ya.
Ya ver. Evet, sen de ver.
Arkadaşlar artık izlenmiyor mu, ne oluyor? Benim arkadaşım yok video çeken. Kanal 3 kişi ama bir tek ben video çekiyorum. Böyle iş yok.
Gördün mü?
Şans. Vallahi şans.
Vur zaten gittim kaleye.
Ben çünkü bir topsun dost.
Gerçekten adam topu vurdu.
Yılana dönüşecek adamlar.
Nereden gördün?
Ne?
Nereden gördün sen?
Ben bilirim. Bunlar şimdi baltalıya dönüşecek. Bundan sonra bu şu kırmızılı adamları yiyecek. Aa, biz reklamları geçiyorduk hani. Arkadaşlar reklamlardan sonra size dönüyorum. Merhaba arkadaşlar, yeniden sizlerleyiz.
Ver bir tane.
Hayır ya. Bak rampa var bu sefer. Sen rampalı şeyleri yapamazsın. Senin kardeşin olarak biliyorum.
Az önce gördük, az önce gördük.
Aa, nereye?
Pazara, pazara nereye olacak?
Arkadaşlar top bir anda kendi uçtu.
Nereye olacak? Pazara gidiyorum. Aşağıda pazar yok.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber top olduk. Zaten Berkay böyle ama gerek yok. Arkadaşlar bunun kankası var. Kankasıyla bu kanalı açmaya karar verdik ama videoyu bir tek ben çekiyorum. Böyle giderse kanalı kendime alacağım vallahi. Berkay kendime alacağım, ben Ahmet'e söyleyeceğim.
Bende vardı, sen çektirmiyorsun bana.
Kim?
Almışsın tabletimi. Bitirmişsin şarjını.
Oğlum ben ne yapayım? Bak bak. Şunu da yatıralım. Stoper olarak dikmişler.
Heh. Heh, çok iyi bir şey. Çok çok mükemmel. Alkış.
Al hadi ya arkadaşlar, bu videoyu kardeşimin çek, videolarda, reklamlarda videoyu durdur. Söyle ama durdurdum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Arkadaşlar durdurdum.
Arkadaşlar video durdur.
Ya video.
Evet arkadaşlar yine sizlerle birlikteyiz. Hadi şuna geçelim. Bot Burak.
Ben bunu senden daha kötü oynuyorum.
Bak şimdi bak, çaprazlayarak gidiyorsun. Sonra böyle yatırıyorsun adamı.
Oğlum ben kalede kaçırdım.
Geliyorsun geliyorsun, hop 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 hop. Pazarda.
Ama kim?
O da var. Bak şimdi iki elle oynayacaksın bunu. Ya bu tarafa ya bu tarafa ya bu tarafa ya bu tarafa. Bak gelsin. Hop. Pazar. Gelsin şunlar da. Aralarından geçiyorum.
Paraya para var mı?
Pazar pazar pazar. Arkadaşının yanından geçirdim onu da pazar. Bekle şurada bir dinlenelim.
Aa, top dinlenemiyor.
Şuradan gidebiliyor muyuz? Gidebiliyor muyduk ya?
Dışarı gidebiliyorsun.
Gidebiliyor muyduk öyle?
Arkadaşlar ya bırakın ya, bu oynamayı bilmiyorum.
Arkadaşlar reklamlardan sonra size geri döneceğiz.
Arkadaşlar reklamlardan sonra sizlerleyiz. Bu bot kardeşim.
Ya ben bilmiyordum ki nasıl şut çekildiğini.
Bu bot kardeşim bak 3 kişiyi benim.
Söylemedin sen bana. Bak şuradan geçeceksin. Vur.
Ya sus ya sus.
Vur.
Hep diyor diyor ben yapıyorum. Bak.
Ama benim taktiklerimde bak.
Bak. Hayır ya hayır.
Bak adama çarptı. Gördün mü? Kaleciyi de söyledim. Kaleci öldü.
Sen mi yaptın, ben yaptım.
Ha. Ver sıra sıra oynayalım diyor.
Dur dur dur. Durun ya.
Video kaç dakika? 6 dakika. 10 dakikada kapatacağız.
Tamam. Ben bulurum.
Çok kolay. Her zaman köşeler saklı.
Ben bulurum. Ben bulurum.
Diğer köşe de olabilir. Abi diğer köşe de olabilirdi. Arkadaşlar 3 anahtar alıp geri dönüyoruz. Niye alamadık?
Alamadım. Sen şimdi botsun. Ver, sıra bende.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu videonun sonunda diyorum tabii ki. Bak bak.
Bundan sonra ben oynuyorum değil mi? Şikecik yok. Alex de Souza.
Bak Alex kolay kolay yap.
Alexis Sanchez mi?
Büyük. Hayır.
Lütfen ben
Berka bak kaleciyi de yatır. Kaleci kalenin dışına çıktı lan nasıl?
Sıra bende.
Durun bir ya. Bir durun arkadaşlar ya. Abi kanal aslında benim olmalı.
Hı hı. Tableti şarjını bitiren kim?
Ekibim siz olmalısınız. Ekibim siz olmalısınız. Kanal benim olmalı. Zaten benim lan kanal. Reklam dediğinde reklamı hemen ya. Bunun için videoyu mu durduracağım?
Da sıra bende bu.
Aa.
Bu bende. Ya artık şikeci arkadaşlar.
Bak bak. Ben şikayetçi değilim.
Carles Puyol geldi yatırdı seni. İki tane O koymuşlar yalnız.
Bak bak. Şöyle.
Valencia vurdu bura. <laughs>
<laughs> Bana. Kim lan o?
Kimdi o? Göremedim.
Bak bir. Bak gelin lan. Bak beşinizi birden peşime takacağım. Gol oluyordu. Ben gol olması için.
Bırak bırak bırak.
Ben gol olması için yaptım arkadaşlar, değil mi?
Kesinlikle. 350. Ne oldu?
Aa, videoyu durdurmayı unuttum. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, bugünlük böyle. Arkadaşlar videodan sonra geri geliyor. Ay videodan sonra, reklamdan sonra. Arkadaşlar şimdi videolarda ben olmayacağım. Kardeşim olacak. O oynuyor. Bir de top mu nedir? 200.
Sensin bro.
Sana burada bir şey derdim de videodayız. Al.
Hadi oynayalım. Bak şimdi buraya yapamadığını yapacağım arkadaşlar. Bak oraya.
Ulan ben deli etmek için yaptım. Senin gibi insanları teker teker geçmiyor.
Ay. Kaleci uçtu. Kaleci uçtu. Dur dur. Sayılmıyor bu. Sayılmıyor. Kesinlikle ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar reklamdan sonra sizinle bir daha buluşacağım.
Berkay videoyu durdursana. Hatta sen durdurma durdurma.
Arkadaşlar yine sizinle birlikteyiz. Hadi şunları geçiyorum da Burak yapıyor.
Arkadaşlar yeni ses efekti.
Uy, attım.
Ses ekleyelim ya. Burada.
Şimdi Burak'ın yapamadığını yapmaya geldik yine bugün.
Yürü lan. Ver deneyim.
Böyle. Üst köşeye. Ay. Ben niye bu Burak'tan bu kadar proyum ya? Arkadaşlar reklamdan sonra size yeniden geri döneceğim.
Ulan. Bak arkadaşlar siz de şahit olun. Şimdi bir tane yapamazsa ben yapacağım bak.
Tamam lan. Reklamlardan sonra göreceğiz.
Şimdi geçemezsen.
Arkadaşlar. Şimdi geçeceğim ama. Bak.
Parayı al lan.
Paralar nereden gidiyorsa. Benim şu tarafa.
Oh.
Hayır geçtim. Bu kadar geçtim.
Tamam bunu yap.
Tamam bunu yap.
Geçemezsen ben.
Samur görüşürüz. Pazartesi yavrum.
Ama sen paraları toplamıyorsun ki.
Bu. Burak.
Ama paraları toplamıyorsun ki sen.
Gol değil mi lan?
Paraları topluyor. Aa yapamadı.
Arkadaşlar sizden sonra reklamdan sonra geri döneceğim. Bu ne saçma bir oyun ya.
Ay ya bu reklam kısa. Ben
Tamam hadi neyse geçelim. Arkadaşlar reklamdan sonra geri gelmiyoruz. Direkt
Play Store'a gidiyorum.
geç. Bir videoya geçemedik ya. Allah'ım bize niye böyle oluyor?
Arkadaşlar bu hiçbir şeyi beceremiyor. Şimdi tableti ben aldım ve o reklamdan bir saniyeliğine çıkacağım.
Ha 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 ha.
Ve
Evet evet.
şimdi çıkacağım. Adam akıllı basamamıştım.
Arkadaşlar şu reklamı geçelim. Hemen geri geleceğiz.
Geçtik bile.
Geçti Burak. Tamam akıllı. Aa Burak ben bunu geçti sanmıştım.
Yapamadım. Yapamadım.
Geçti sanmıştım. Ne yapayım?
Bana ne? Yapamadım mı? Yapamadım bak. Ben senin gibi hile yapmayacağım.
Tamam yapamazsam ben mi alıyorum?
Yok.
<laughs> Şu çukura düştüm de al.
<laughs> Ay çukur mu var burada?
Evet görmüyor musun?
Ben oraya delik var.
Ben atacağım.
Ay ben gol. Bak bak.
Arkadaşlar şimdi bu Noob'la beraber oynadığımız için ben biraz avans vereceğim.
Burak.
Lan bu ne? Oyun gözükmüyor. Tersten gözüküyor.
Maalesef. <laughs>
Adama bak ya. Dur sakin. Sakin ol.
Buradaki çukur var.
Hiç görmedim ya.
Allah Allah ya. Oy gitti gitti.
Ben saymam. Arkadaşlar bir oyunu.
Ha. Sayma say. Anca sayma. Anca sayma. Sen anca sayma zaten.
Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya?
İşin gücün bu. Senin saymamak işin gücün.
Yükleyeyim mi? Yüklemeyeyim mi?
Yükleme bence ya. Yükleme yükleme. Yükleme ne olur lan? Ha, arkadaşlar hala. Niye çağır?
Dur dur dur.
Tamam şimdi arkadaşlar. Bırak bunu yükleme.
Arkadaşlar
İstemiyorum çünkü.
sen istemiyorsun.
Bu yana gelir.
Arkadaşlar kaç dakika oldu video? Videonun dakikası 14 dakika. Arkadaşlar size burada görüşürüz. Diğer videolarla beraber tekrardan yanınızda olacağız. Haydi bay.